Lay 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 lay. Yeşille beyazı, hayatın anlamı. Nasıl anlatayım ki kalbimin sultanını? Sığmaz yere göğe, Bursaspor aşkı. Sen yaşadıkça bitmez Teksaslı'nın savaşı. La lay la lay la lay, la lay la lay la lay, la lay la lay la lay la lay la lay la lay la lay, la lay la lay la lay, la lay la lay la lay, la lay la lay la lay la lay la lay la lay la lay. Yeşille beyazı, hayatın anlamı. Nasıl anlatayım ki kalbimin sultanını? Sığmaz yere göğe, Bursaspor aşkı. Sen yaşadıkça bitmez Teksaslı'nın savaşı. La lay la lay la lay, la lay la lay la lay, la lay la lay la lay la lay la lay la lay la lay, la lay la lay la lay, la lay la lay la lay, la lay la lay la lay la lay la lay la lay la lay. Yeşille beyazı, hayatın anlamı. Nasıl anlatayım ki kalbimin sultanını? Sığmaz yere göğe, Bursaspor aşkı. Sen yaşadıkça bitmez Teksaslı'nın savaşı. La lay la lay la lay, la lay la lay la lay, la lay la lay la lay la lay la lay la lay la lay, la lay la lay la lay, la lay la lay la lay, la lay la lay la lay la lay la lay la lay la lay. Yeşille beyazı, hayatın anlamı. Nasıl anlatayım ki kalbimin sultanını? Sığmaz yere göğe, Bursaspor aşkı. Sen yaşadıkça bitmez Teksaslı'nın savaşı. La lay la lay la lay, la lay la lay la lay, la lay la lay la lay la lay la lay la lay la lay, la lay la lay la lay, la lay la lay la lay, la lay la lay la lay la lay la lay la lay la lay.